Selam. Rica etsem bu videoyu beğenir misin? İstersen beğenirim. Şu an izleyeceğiniz videoya geçmeden önce daha fazla gülebilmeniz için farklı bir strateji izledim. TikTok'a giriyorum ve komik yazıyorum ve çıkan videoları izliyoruz.
Bu akşam aramızda kaç kişi var acaba kadınlar komik değildir diyen? Sadece isim, soyisim ve adres istiyorum, o kadar.
<laughs>
Evet, arkada var bir tane hödük.
Biraz biber yer misin anneciğim?
Hayır anneciğim ya, o yenir mi?
Tamam oğlum, ben yerim.
Aman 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 aman.
Babaanne gülsene, niye gülmüyorsun? İnsan dondurma yerken bu kadar mutsuz olamaz.
Ya ağzım üşüyor.
Ne var lan? Ne gülüyorsunuz lan? Ne var, komik mi?
Komik.
Aerobik kıyafeti komik mi bu? Ne
Ben çektim, ben çektim.
Lan şerefsiz, bırak onu.
<laughs>
Gençler tıraşım nasıl olmuş yorumlayın bakalım.
Enseye bak birader. Şlap. Boncuma enseye kapa. Benim sesinde sabahlıyor. Tamam, hazırız. Videoya geçebilirim. Gülersen cebin dolar, okula dönüş. Bugün sizlerin bana göndermiş olduğu ve kendi bulduğum 116 tane video izleyeceğiz. Gerçekten çok emek harcandı. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ve bu videoyu beğenirsen inşallah okul günlerin, iş günlerin su gibi akıp geçer. En iyi, en başarılı, en zengin sen olursun dostum. Şrekler. Yapay zeka teknolojisiyle üretilmiş Shrekler. Ne oluyor ya? Dans eden Shrek? Ne yapıyorsun birader? Bu kadar Shrek doğal değil ama ha, söyleyeyim onu da. Ne oluyor oğlum?
55 kiloyum ya. Ayşe sen kaç kilosun? Ne oldu ya? Yanlış bir şey mi dedim? Kızların kilosu sorulmaz yalnız. Kızların kıtı kıtı. Sanki donun rengini sorduk. Zekalı.
Çabuk bir yalan söyle.
Ne demeliyim?
Ne olursa acele et.
Kadın çamaşırı giyiyorum gibi çılgın bir şey olabilir. Ben kadın çamaşırı giyiyorum.
Bu doğru mu?
Kesinlikle doğru değil.
Kesinlikle doğru gibi görünüyor.
Hayır değil.
Nasıl bir şey? Bir şarkı. Çabuk bir yalan söyle.
Ne oluyor ya? Bro. Oh hell no. Kolyesi gitmiş.
The woman was too stunned to speak.
Ne oluyor? Hey! Bu şey büyük büyük dedeme benziyor. Evet gerçekten.
So there's this.
Ayağından korktu. Enayi. Abla o nasıl Q? Arama arama. Arama arama arama.
Arama arama arama. Arama arama.
Telefon çökecek, telefon çökecek.
Kardeşim arama.
Kardeşim arama.
Yeter. Bunu bir gece çözeceğiz.
Dayı burası Japonya mı? Lan. Çakal oğlu çakal. Hayallerle yaşayanı gerçekler s**er bavimin.
Alo, alo. İki çay diyorlar. İki çay. Çay.
Ne oluyor lan? Korkuyorum. Bu ne ya? Vay canına. Kocaman tombul bir fare. Bu şey kötü kokuyor olmalı.
Bob, I already told you. You're gonna be just. Bob.
Salaklar da mı okula telefon getiriyor artık ya? Ha?
Bakayım. Tam getiriyorlarmış işte. Oh damn! Abla hareket etmeyi düşünüyor musun? Yakındı, yakındı, evet yakındı. Ah hadi ama. Amcamız hesap kitabı bıraktı. Abi hareket falan etsene.
Yok sandalye. Ya böyle bir şeyler oluyor. Yok şey yok ya ama.
Çocuklar, belli ki sizinle benim aramda çok şeyler yaşanacak. Güleceğiz, eğleneceğiz, belki de ciddi ciddi tartışacağız. Çocuklar.
Wow. Neden odasında bir zürafa var? Avlayan kedi. Hey!
Bugün yeni traktörlerimiz alanı... Kardeşim kafanı kapar mısın? Sağ ol. Bugün yeni traktörlerimiz alana geldi ve... Kardeşim kafanı açar mısın? Ha, sağ ol. Geldi ve hizmetinize hazır.
Ya. Bu ne birader? Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Zirveler benim, mevzuları derin, hepinize
Hepinize dert olacağım. Ya bu benim birader. Ben ne kadar tipsizim, şuna bak. Tipime sokayım. Bu ne?
Çavuş rahata
Ne oluyor ya?
Yapacağımız taklit falım sakız.
Abi falım sakız taklidi nedir ya? Abi ayağım fazla mı uzamış?
Sana gelen en iyi teklif kaç oldu? YouTube'da canlı yayında ses, görüntü canlı yayına girecek. Senin var ya.
Ne oluyor lan?
Bayrak sıralaması ülkeleri.
Bayrak sıralaması ülkeleri.
Suriye 4. Amerika. Amerika güzeldir ha. 5. İtalya.
İtalya. Şüpheli.
4. İstanbul.
İstanbul.
Ne alaka?
Watching a master at work.
Sonunda akıl etmişler. Sütü sıçratmayan geniş kapak yapmışlar. Çok teşekkür ediyorum bunun yapımcılarına, kim yaptıysa.
Ölüm sessizliği oldu bir anda. Yorumlara 7 yaz dostum. Eğer yorumunu görürsem senin hakkında neler düşündüğümü söyleyeceğim. Seni seviyorum adamım.
Kendiniz kimsin? Kim olduğumu bilen birini çağır. Tabii efendim. Çıkaramadım. Demek ki zamanında iyi sokmuşum. Ne? Ne değil zurna. Sen kimsin kardeşim ya? Ben Mustafa Fring'i öldüren adam. Mustafa Fring kim? Mustafa Fring'i tanıyan birini çağır. Tabii efendim. Mustafa Fring kim? Ananı...
Alo. Nasıl? Sinan ve Ali Kemal Gustavo Fring'e suikast düzenlemiş.
Ulan ne güzel fikraymış bu.
Yav yav yav.
Meksika kartelinin elinde.
Evimiz yol üstünde.
Ha tamam, belki ziyarayan.
Yok, yol üstünde.
Ha tamam, istek bir caddede işte.
Yok, mecaz yok. Direkt yolun üstünde.
Bu nasıl ev birader?
yani Ben nasıl gireceğim içeriye?
Eve gelince ıslık çal, biz sepet salacağız aşağıya. Evimiz yol üstünde.
Laibo.
Buyur abi.
Sana bir iyi bir de kötü haberim var.
Önce iyi olan abi.
İyi haber 15. kattayız.
Kötü haber ne abi?
Yanlış binadayız.
Abi senin ben yapacağın işi...
Stop! I played these games before! Stop!
Hala mı? Reis. Bu ne birader ya? Ya bu ne ya tam olarak? Sikme petrol. Kedi var, takım elbise giymiş, tombul. Ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor ya? Ne oluyor anasını satayım ya?
Do you know any monkey songs? I am not.
Cungule cungule. CJ ne yapıyorsun birader? Agamla sırf ucuz diye gittiğimiz dönerci.
Herkeslere selamlar efendim, bendeniz Mehmet Hocanız. Nasılsınız? İyi misiniz?
Ne oluyor?
Abi var ya şu oyuncak çok iyi bir şey ya. Vallahi manyak bir şey. İzliyor musun Rehber Matematik? Bak videoyu beğenmezsen var ya yorum yazmazsan çok kötü olur. Ben
J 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 J.
Sálvate. Adiós, bro.
Bu ne birader? Kardeşim ne oluyor ya? Bu niye pizza yiyor birader? Adam klozeti sökmüş birader. Wow, Squirtle!
Sevduğum yaktın beni, peşine taktın
Ya müzik, video ne oluyor?
Çıkarıp attın beni.
Belgian no choke, I'm a legend Thanos.
Lan dur! Onun bunun çocukları ne yapıyorsunuz? Dondurma. Ha. Cipsi açınca işi gücü bırakıyorlar ya bak. Ses kesildi.
Hakan Çalhanoğlu orada burada. 10 numara her yerde. Şimdi eller havaya.
Necati abi bak kimi getirdim.
Şakir kimi getirdin? Kimi getirdin Şakir?
Merhaba Necati. Oha.
Göster herkese gerçek Onlar arkadan avlarlar.
Gerçek yüzünü. Bu gördüğüm en havalı hayırlı cumalar mesajıydı dostum he.
Cristiano Ronaldo. Abi sen Türkçe biliyorsun, Türkçe, Türkçe. Biraz Türkçe konuş.
Duygusal bir ilahi. Osçu Yakup, Cristiano Ronaldo. Kardeşim burada neler oluyor ya?
Rashica! Rashica!
Wey, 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 wey. Mi gente, oigan bien. Lingangu, li, guli, guli, guacha, lingangu, lingangu, ling.
Muchas gracias, afición. Este para vosotros.
Yakışmadı.
Bueno,
Yakışmadı Ronaldo. Yakışmadı. Uuu! Ya burada çok güzel ya.
Bilişim teknoloji sınıfınızdaki bilgisayarı mı çaldın? Ne yaptın?
Efendim abi?
Bilişim teknolojileri sınıfındaki bilgisayarı mı çaldın diyorum güzel kardeşim. Nereden bağlanıyorsun şu anda bize?
Abi evden bağlanıyorum.
Annene karnım ağrıyor mu dedin?
Abi bugün cumartesi, mal mısın? Abi.
Çok iyi. Abi.
Abi bugün cumartesi. Abi bugün cumartesi.
Oğlum sus şimdi bak evine geleceğim.
Abi bugün cumartesi.
Bir de triggerlamak için devam ediyor ya söylemeye, fırlamaya. Tipe bakıyor.
Bülent abi hoş geldin.
Hoş geldin.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hi.
Osman Gültekin sen misin?
Hi.
Çabuk paraları sökül ciğerini.
Vallahi para yok, hesaba bak.
Sıkıntı yok kardeşim benim, afiyet bal şeker olsun ya. Sıkıntı yok. Biz birbirimize yeteriz ya. Seni de başka semtin kapısçısı yaparım. Şey ya kardeşim olur gider.
Actually Sonic,
Berbere kötü olmuş diyen.
Would like to fight.
Okulda dışkılayan.
Please don't upload that. You're gonna upload that, aren't you?
Yes.
You know damn well you're gonna.
Ya Allah'ım tövbe yarabbim, bir şey söyleyerek geliyor ya. Tatsız.
Run.
Evet, videoların sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videoları istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz kardeşlerim.